Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin can verdiği yangın faciası ile ilgili hesap günü geldi. İlk duruşma yedi Temmuz Pazartesi günü Bolu'da görülecek. otuz iki sanık ilk kez hakim karşısına çıkacak. Acılı ailelerin ise tek bir isteği var: suçluların bir an önce cezalandırılması.
Alevler o otele düştü ama anlatılan her bir detay tüm Türkiye'nin yüreğini yaktı.
Benim evladımdan geri sadece bu bileklik kaldı.
yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya faciasında hesap günü geldi. İlk duruşma yedi Temmuz günü Bolu'da görülecek. yirmi bir Ocak gecesi Bolu Kartalkaya'daki otelde yaşanmıştı yangın faciası. Dava dosyasına giren bilirkişi raporundaki tespitler dehşete düşürdü.
Otel müdürüne talimat geliyor. Personeli uyandırın, başka kimseyi uyandırmayın.
Hata ya da ihmal değil, bu bir cinayet diyen ailelerin öfkesi ise hiç dinmedi.
Altın dakikalarda haberdar olarak kapıdan rahatça çıkanlar da oldu. Omurga kırıklarıyla hastanede can çekişerek hayatta kalanlar da oldu.
Bilirkişi raporuna göre otelin alarm ve duman dedektörleri çalışmıyordu. Tek bir itfaiye aracı görevlendirilmemişti. Katlar arasında olması gereken kaçış yolu yoktu. Pazartesi günü otuz iki sanığın ilk kez hakim önüne çıkacağı davada yoğun katılım beklendiği için geçici mahkeme Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonuna kurulacak. Yangında sevdiklerini kaybeden ailelerin ise tek bir isteği var: sorumluların cezalandırılması.
Birkaç saat önce sapasağlam olan çocuklarını insan eliyle gerçekleşen bir katliama kurban veren bir anneye başınız sağ olsun yetmez.
Şimdi tüm gözler pazartesi görülecek duruşmada.